Merhaba Ceyhan, gönlü güzel insanlar, havası güzel şehrin, gönlü güzel, yüzü güzel, kalbi güzel insanları. Hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba tek sevdam. Merhaba yarım kalan hikayem, merhaba. Bugün Türkiye'nin umudu Genel Başkanımız Özgür Özel aramızda. Türkiye İttifakı'nı kurdu. Biz de Ceyhan İttifakı'nı kurduk.
Ceyhan'ın vicdanı harekete geçmiş. Ceyhan kararını vermiş. Ceyhan Kadir Aydar diyor.
Bizim ittifakımızda ötekileştirenler yok, ayrıştıranlar yok. Birleştirenler var, sevgi dili var, umut edenler var, çalışanlar var ve hizmet edenler var.
Kadir Başkan'ı seçmek için sabırsızlanıyor musunuz? O da size hizmet etmek için sabırsızlanıyor. O benim size özel emanetim. Ne zaman bana ihtiyaç duysa yanında değil, kapı gibi arkasında olacağım. Kapı gibi arkasında. Kadir kazanacak, Ceyhan kazanacak. Zeydan kazanacak, Adana kazanacak. Türkiye İttifakı kazanacak, Türkiye kazanacak.